Hepinize merhaba arkadaşlar, BenArda bugün Roblox'ta sizlerle beraber yeni bir event geldi. Yılbaşına özel bugün sizlerle beraber bu eventi yapacağız. Ve gerçekten güzel bir event. Ee, güzel eşyalar veriyor. Şimdi ilk eşyamız bu. Ee, böyle bir şapka veriyor. Ben bu şapkaları incelemek için yan sekmelerde açtım. Gerçekten çok güzel şapkalar. İyi ki böyle bir yılbaşı ee, Noel Baba şapkası. Burada Vans yazıyor. Vans Santa Hat. Yani bu oyundan alacağız. Oyunun ismi Vans diye bir oyun. Ee, böyle burada siyahlı beyazlı. Burada küçük bir Vans etiketi var. Güzel bir şapka. Ben sevdim. İkinci eşyamız bu. Ee, böyle bir de Vans yazıyor ve kaykay işareti var. Üçüncü eşyamız da böyle bir şapka. Yine burada da Vans yazıyor. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Oyunumuz bu. Vans World diye bir şey. Holiday Vans World. Evet. Ee, buraya Vans yazdığın zaman şu e, Experience'den işte ne öyle okuttuğunuzda ilk başta çıkıyor. Direkt buna giriyorsun. Bu arada ben event yaptığım için tekrardan yapmayacağım. Ben size açıklayacağım eventi. Nasıl olduğunu söyleyeceğim. Bundan direkt skip diyelim. Evet, oyuna girdik. Elimizde bir kaykay var. Ee, T'ye basalım. Bu kaykaya hemen binelim. The Welcome to Vans World yazıyor. Evet, eventi yapmak için bu arada arkadaşlar bayağıdır video atamıyorum. Gel, bayağı işim vardı. İşlerimden dolayı video atamadım. Ama artık video atmaya devam edebilir miyim bilmiyorum. Yani zamanım oldukça video atmaya çalışıyorum. Yani bu arada hiç zamanım yok. Ee, o yüzden video atamıyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir Noel Baba'nın kızağı var. Önde de ee, geyik mi onlar ya? Harbiden geyik galiba. Ee, gidiyor böyle. Burada dolaşıyor. Haritada böyle e, daire çiziyor, dolaşıyor. Bunu takip edeceksiniz ve takip ettiğinizde e, bu ara sıra hediye kutuları atacak ve bu hediye kutularını alacaksınız. E, ve burada şöyle bir şey, The Gift Box e, has drop pet falan öyle bir şey yazıyor. E, şimdi bu hediyeleri atması birazcık sürebiliyor bu arada. Ben yaptığım için ben de atıyor hediye. Ama ben de şu üstteki coin'den veriyor. Waffle coin diye bir şey. Onu karıştırmıyorum. Onun event alakası yok. E, o oyunun bir parası. Bana aldığımda elli elli ondan veriyor. Ama siz alınca bakın burada üçe üç yazıyor zaten.
E, size eşyaları verecek. Eşyaları aldığınızda da size bu üç tane eşya gelecek. Ama bunlar hemen gelmeyecek. Bunlar e, bir yarım saate, bir saate falan geliyor. E, nedense aldığımızda hemen gelmiyor. E, aldığınızda yarım saat, bir saat bekleyin. Hiç e, şüpheniz olmasın gelmeyecek falan değil. E, yarım saat, bir saate geliyor. Bu arada gerçekten bu da güzel bir oyun. Oyunun linkini açıklamaya koyacağım. E, eventi yapmanız için. Ha, isterseniz de oynayabilirsiniz. Ben sevdim oyunu. Güzel bir oyun. Upgrade'leri falan var. Ben hiç upgrade falan yapmadım ama ben bu oyunu sevdim. Bayağı güzel bir oyun. İsterseniz oynayabilirsiniz. Açıklamaya linkini koyacağım. Hem eventi yapmanız için. Ee, dediğim gibi e, bu eşyaları, bu attığı kutuları al-, alıyorsunuz. Ee, mesela kutu atarsa gösteririz bir tane. Üste yazı çıkıyor. Alıyorsunuz. Sırayla tek tek eşyaları veriyor. Ee, he, belki, belki şöyle diyebilirsiniz. Ben bunu istiyorum ama bunları istemiyorum mesela. Bunu istiyorum ama bunları istemiyorum. Bu iki çantayla bu şapkayı. Bunları istemiyorum diyebilirsiniz. Onu bilmiyorum. Yani vermesi için hepsini mi almanız lazım? Bakın. A gift has been dropped dedi. Bakın burada hediye kutusunu attı. Bakın buraya gelip E dediğinizde size eşya verecek. Bana göre bir, böyle bu oyunun para birimini veriyor. Bunu üç kere yapacaksınız. Ya dediğim gibi şey biliyorum mesela bunu istiyorsunuz, bunları istemiyorsunuz. Ee, onu bilmiyorum. Yani hepsini almanız mı gerekiyor yoksa sadece bir tane alsanız yetiyor mu? Onu bilmiyorum. Dediğim gibi bu video bu kadardı. Dediğim şeyleri yaparsanız event eşyalarını alabilirsiniz. Gerçekten güzel eşyalar veriyor. Dediğim gibi bu oyunda açıklama linkine koyacağım. Bulamayanlar oradan, e, direkt oyuna gelebilir. Ya da oynamak istiyorsanız direkt oradan oynayabilirsiniz. Hepinize seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.